Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parabol ve konik çizimine bakacağız. Nasıl çizildiğini görmüş olacağız. Çizimimizi başlayacağız arkadaşlar şu an. Öncelikle şunu hatırlatayım. Kanala abone olun ve beğenin. Bana da destek olmuş olursunuz. Bu kanalda çizimler gelecek bu konuda arkadaşlar. Solid'de çizimlerimiz var ve devam edecek arkadaşlar. Tabii ki öncelikle parabol çizimiyle başlıyoruz. Tabii ki yüzeyini seçmediğimiz için yüzeyini seç diyoruz. Çizim yüzeyini dik bak diyoruz. Tam karşıdan baksın. Ve ben burayı seçtiğim zaman parabolü gördüğünüz gibi şu şekilde çiziyor. Ve çizmiş olduk arkadaşlar parabolü. Ve parabolümüzü ikinci noktayı seçtik ve üçüncü nokta. Nasıl yani? Şu an ben anlamadım diyebilirsiniz. Şurası parabolümüzün merkezi olsun. Parabolümüz nasıl olsun? Aslında burada parabolümüzün çapını veriyoruz diyebiliriz. Yön, çap nasıl istiyorsanız. Şu şekilde öncelikle hiçbir şey bozmadan düz verelim. Bunu seçtik. Daha sonra parabolümüz kesikli çizgi olarak çizmemiz lazım. Şuraya tıklıyorum. Buradaki çizgiden başlıyor. Nereye kadar? İster şuraya kadar, ister şuraya kadar, isterseniz tam şu çizgiyle hizalasın diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani nasıl çizmek istiyorsanız biz şu şekilde çizelim. Bu bizim parabolümüz oldu. X noktamız, Y noktamız birinci, ikinci X, Y, merkezimiz şu 0, 0, X, Y. Bu da ne? Uzaklığımız şu şekilde gördüğünüzde, yani şey diyebiliriz biz buna. Şu tepe noktası. Yani tepe noktası. Şu şekilde tepe noktasını uzatabiliriz. Veyahut da şu şekilde. Yani tepe noktasının noktası. Ve ben bunu 0 diyorum. Tepe noktası. Tepe noktası x 0'dayken g 200'de olsun yukarıda. Gördüğünüz gibi. Ve şunların da mesela şu şekilde yukarıya alabiliriz.
Yani buradan tepe noktasını, birinci noktayı, ikinci noktayı ve merkez noktası. Merkez noktası şurası. Şu an merkez noktasını oynatamıyoruz. Çünkü burayı sabitlediği için buraya. Yani şu nokta buraya çakışık. Bunu silsem, gelsem ve desem ki şunu oynat. O zaman oynatır istediği gibi. Veyahut da zaten ben buraya çakışık olmasını istemiyorum dersek önce çakışık olmayan bir şekilde çizeriz. Çok büyük bir şey çizdik. Şu an siliyorum. Çizimin dışında kaldı. Parabolü tıklıyorum. Şurayı tutmuş. Tutabilir. Buraya çizersiniz. Bunu istediğiniz noktaya taşırsınız. Konuya gelelim arkadaşlar. Konikteki olaya zaten taşıma şeylerini çözdünüz. Şurası konik ve tepe noktasını istediğimiz kadar sündürüyoruz. Öbüründe tepe noktasını seçip çizgileri seçerken bunda iki noktayı seçip çizgiyi seçip, tabii ki konik ve şeyin özelliklerini biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu maksimum çizgiyi seçtikten sonra arasını seçebiliyoruz. Şimdi konuya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi parametreleri açıyorum. Burada buraya kadar maksimum geliyor. Bunu düşürdüğümüz zaman küçülüyor. Gördüğünüz gibi radyüs şeyinde girebiliyorsunuz. Maksimum 0.05'e kadar gidiyor ve bunu da küçültebiliyoruz. Şu da yine noktalarımız. Bunları taşıyabiliyoruz. Şu nokta buraya sabittir. Onu unutmayın. Ve konik çizimimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar. Kanala abone olmayı